Herkese merhabalar. Modern Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın erteleme müsabakasında oynayacağı Gaziantep müsabakasını değerlendireceğiz. Evet, şimdi Galatasaray'ın Gaziantep'le oynadığı müsabakadan önce, müsabakayı değerlendirmeden önce hafta sonu oynadığı Rizespor müsabakasını değerlendirelim. Şimdi genel bir Galatasaray değerlendirmesi yaptığımız zaman Galatasaray oynadığı 3 Süper Lig müsabakası, 2 tane Avrupa müsabakasında gerçekten oyun anlamında çok derli toplu bir görüntü sergileyemedi. Şimdi bakıldığı zaman Rizespor müsabakasında Galatasaray daha çok ne yaptığını bilen, ne oynamak istediğini bilen, daha çok ne istediğini bilen bir oyun ortaya koydu. Bu da beni gerçekten ileriye dönük aslında umutlandıran en temel noktaydı. Çünkü Galatasaray oynamak istediği öndeki presi doğru alan parselizasyonu ile birlikte gerçekten Rizespor'a hem pozisyon vermedi ve hem de gerçekten çok hücum anlamında çok iyi bir oyun ortaya koydu. Tabii ki oyunda eleştirebileceğimiz noktalarımız var. Bunları da şu şekilde değerlendirmek lazım. Aslında Galatasaray'ın oyunu daha da iyi noktaya gelebilir. Bunu nasıl yapabilir Galatasaray? Şimdi bunu sezon başında da söylemiştik. Aslında Galatasaray'ın bir orta saha almazsa en iyi ideal ikilisi Torreira Kaan olacağını söylemiştik. Çünkü Galatasaray hem orta sahada daha dinamik tutacağını, aynı zamanda Torreira'yı biraz daha öne atarak daha pres gücünü yükselteceğini söylemiştik. Ama buradaki en temel sorun, yani en temeldeki sıkıntı Galatasaray'da yapılan transferlerde o istenilen profilin alınamaması. Bunların en başında da Jelert'in geliyor olması. Bugün Okan Hoca Jelert'le ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim Jelert genç bir oyuncu ve uzun vadede gelişimini tamamlayacak ve Galatasaray'a katkı sağlayacak diye bir açıklaması var ama Galatasaray'ın bu dönemde evet ben bu transferlere hiçbir zaman karşı değilim ve severim de gerçekten ama şunu da unutmamak lazım. Bizim hiçbir kulübümüz, bakın hiçbir kulübümüz yetiştirici bir kulüp olamaz. Ben bugün şunu bana kimse söyleyemez. Abi biz şu oyuncuyu sıfırdan aldık ve bu noktaya taşıdık. Hiçbir oyuncu için bunu söyleyemezsiniz. Hepsinin bir bireysel çalışması, hepsinin bir bireysel antrenörü olmuştur ve bundan sonra da olmaya devam edecektir. Bugün bakıldığı zaman Sacha Boey'un bu noktada bireysel idmanlarla bu noktaya geldiğini, Ferdi'nin yine aynı şekilde bireysel idmanlarla bu noktaya geldiğini, Barış Alper'in yine bu noktalara bireysel idmanlarla geldiğini unutmamak gerekir. Bugün Jelert de bu noktalara çıkacaksa, yani iyi seviyelere çıkacaksa yine bireysel idmanlarının çok iyi şekilde yapması gerekir. Ben bu konuda tabii ki özellikle kuzey ülkelerinden gelen topçulara gerçekten çalışma anlamında güvenirim. Aslında gerçekten tabii ki çok genç bir oyuncu.
Bir anda ülkesinden ayrılıp ki kuzey ülkesinden, yani kuzey ülkesinden çıkıp bambaşka bir coğrafyaya geldi. Aslında böyle değerlendirmek de gerekebilir. Dediğim gibi aslında uzun vadede Galatasaray'ın kullanabileceği bir oyuncu ama kısa vadede Galatasaray'ın iyi bir sağ beke ihtiyacı vardı. İyi bir sağ bek alınsaydı bugün geldiğimiz noktada alınan Jakobs gerçekten ilk müsabakasında savunma anlamında geçer not aldığını söyleyebiliriz. Aslında herkes şunu söylüyor. Abi hücumcu bek, abi hücum, hücum noktası. Ya arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Ben son 10 yıldır, 15 yıldır ligi takip ediyorum. Bakıyorum, takımlarımızın çoğunu da yakından takip ediyorum ama şunu hiçbir zaman görmedim. Hücumcu beki olan ben bir takım görmedim. Çünkü şöyle bir şey var. Hücumcu bek demek savunmada dezavantaj olması demektir. Şimdi bakıldığı zaman aslında hücumcu bek kavramı bizim lig için aslında olabilecek bir kavram değil. Hücumcu bekiniz varsa savunma yerleşmesinin ve orta sahanın çok iyi alanı parsellemesi gerekir. Bizde de oyun yerleşimi, yani rakip alana yerleşme, savunmaya yerleşmeler o kadar inanılmaz seviyede olmadığı için bizde hücumcu bekin hiçbir zaman olduğunu göremeyiz. Şimdi bugün bakıldığı zaman son 2 sezonda veya 3 sezonda en iyi bek performansları kimdedir diye sorduğumuz zaman sağ bekte Sacha Boey, sol bekte de Ferdi Kadıoğlu'nu söyleyebiliriz. Şimdi bu ikisini topladığımız zaman bugün hiçbir istatistiğini gerçekten bilmiyorum. Bir gram da araştırmadım. Bugün açıp bakabilirsiniz. Kaç golleri, kaç asistleri var. İnanın ikisinin sezon ortalaması, asist gol ortalaması onun üzerine çıkmaz. Çok net çıkmaz yani. Çıkarsa da 11-12'dir. Yani düşünün, o kadar en iyi bekler, son 2 sezonda 3 sezonda en iyi bekler olduğunu söylediğimiz kişiler bile bugün dönüp baktığımızda asist sayısı toplasanız 15'i, asist gol ortalaması 15'i bulamıyor. Bugün bakıldığı zaman çok basit bir denklem var. Öncelikle savunması iyi olan beki almak gerekir. Galatasaray bunu özellikle sol bek hamlesinde son 2-3 sol bekinde bu sorunu yaşadı. Ciddi anlamda da yaşadı. Bakıldığı zaman Angelino'nun gelmesi, ardına Derek Köhn'ün gelmesi, hepsi hücumcu bekler ama savunması yetersiz bekler. Çünkü Galatasaray'da geriye koşma olayı, özellikle pozisyon bilgisi, yani pozisyon oyununu çok iyi oynayamadığı için geriye koşmalar çok daha fazla oluyor. O yüzden bakıldığı zaman Jakobs hamlesini ben şu anlamda, yani Jakobs'un ilk maç performansını şu anlamda olumlu buldum. Savunma anlamında sorun yaşamayacak bir bek gibi duruyor. Fiziksel anlamda da ben bunu Galatasaray'da özellikle ciddi sorunlar arasına koyuyordum. Artık hem size olarak hem de fizik anlamında biraz daha Hem geniş hem atletik oyunculara ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Dönüp Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Oosterwolde gibi, Çağlar gibi, orta sahasında İsmail gibi, şimdi Amrabat gibi hep fizik kalitesi yüksek hem de size olarak, yani boy olarak da hep uzun isimlere gidildi. Aslında tam bir denge oyunudur futbol. Bugün Galatasaray'da özellikle orta saha kısmında bu kadar sorun yaşamasının nedeni hem fiziksel direnci net şekilde koyamıyorlar. Aynı zamanda da hem de hava hakimiyetinde de ciddi sorunlar yaşıyor Galatasaray. Ama bugün baktığımız zaman Jakobs hamlesiyle savunmaya gerçekten bence olumlu bir hamle olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki bunları böyle kısa vadede değerlendirmemek gerekir. Ben oyuncuları genelde bir iç saha müsabakası, bir kontra atak oynayan bir deplasman müsabakasında, bir de benim en önemli kriterlerimden biridir. Bir ya Avrupa ya derbi müsabakasında değerlendiririm ki bugün bir iç saha müsabakası var Galatasaray'ın. İç sahada Çaykur Rize ile oynadılar. İyi bir oyun sergiledi. Şimdi Gaziantep maçında statü gereği oynayamayacak. Önünde bir derbi müsabakası var. Asıl kritik nokta hem Jakobs hamlesinde hem Osimhen'de net şekilde burada Galatasaray'a katkı verip veremeyeceklerini önümüzdeki Fenerbahçe müsabakasında daha net görmüş olacağız. Ama Galatasaray özellikle bu kadar kaoslu bir transfer döneminden çıktıktan sonra bence iyi bir Rizespor galibiyetiyle hem taraftarı biraz daha konsolide etti. Evet, biz bu işi yapabiliriz, biz takımıza güveniyoruzu aşılamış oldu. Aynı zamanda da bence ileriye dönük bir takım içerisinde de bir artık evet biz transfer eksiklerimiz vardı ama biz bu işi yapabiliriz'i gösterdi diyebiliriz. Şimdi Rizespor müsabakasında özellikle Osimhen'in de performansını çok kısa değerlendirmek istiyorum. Gerçekten yani büyük oyuncu olabilmek, süperstar olabilmek nasıl bir şeydir bunu gösterdi. Özellikle oyunu şimdi benim sevdiğim tip genelde Lukaku tarzı, işte Osimhen tarzı, fiziksel anlamda üstünlük kurabilecek santraforlardır ve bunların en iyilerinden biri buraya geldi. Ve gerçekten de benim özellikle Icardi'de son iki sezonda hep eleştirdiğim, Icardi'yi inanılmaz noktalara koysam da hep eleştirdiğim o fiziksel dayanıklılığı, yani birebir de biliyorsunuz bizim özellikle ligde stoperler biraz alttan vurur, işte sırtını alması gerekir. Yani bu olabilecek noktalar. Icardi bunu yapamadığı için ben biraz daha yani o tarza yakın bir santrafor her zaman tercih ederim. Ve onun ben dünyadaki en önemli 2-3 oyuncusundan biri Türkiye'ye geldi. Ve bugün özellikle bir 4. goldü sanırım, 4 veya 5. golde bir cepheden gelen bir pozisyonda çok iyi bir kontrol, savunmacıyı çok iyi sırtına alıp çok iyi bir servis yaptı ve devamında da sanırım Mertens'in golündeydi. Güzel bir gol izlettirdi bizlere. Yani güzel bir gol öncesi bir atak izlettirdi diyebiliriz. Yani Galatasaray'da olumlu anlamda söylenebilecek çok şey var ama Galatasaray'da umarım Jelert bir an önce sağ beki alır ve devamında da Orta sahaya Kaan hamlesiyle birlikte dediğimiz gibi bir önceki videolarımızda çokça söylediğimiz gibi Sara'nın biraz daha önde oynaması gerektiğini, çift sekizli bir formasyona dönmesi gerektiğini, şimdi Kaan Torreira ile birlikte Sara'nın daha rahat önde hareket edebileceği bir formasyonda Galatasaray çok daha iyi bir oyun ortaya koyabilir. Özellikle ben Sallai hamlesinin de çok iyi bir hamle olduğunu, çünkü artık ligimizde dayanıklılık, yani uzun vadede yani 60 dakikaları, 70 dakikaları, 80 dakikaları, belki 90 dakikaları gören bir fizik kondisyona ihtiyaç var. Bunu Barış Alper'de geçen sezon çok net gördük. Belki gol noktalarında, asist noktalarında acemice hatalar yapsa da o fiziksel dayanıklılığı Galatasaray'ı bir seviye, iki seviye üste çıkardı. Onun geçen sezonun ilk devresinde de Sacha Boey bu çıkışı yapmıştı. Bugün umarım yani benim Almanya Ligi'nde izlediğim Sallai fizik yapısıyla buraya geldiyse Galatasaray ciddi anlamda katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Galatasaray son dakikalarda kötü tercihler, yani kötü tercihlere yönelse de bence sonda Jakobs hamlesi, Osimhen hamlesi ve Sallai hamlesiyle bence çok iyi bir 3 oyuncuya sahip oldu diyebiliriz. Ama tabii ki bunları şöyle değerlendirmek lazım. Bunları maç maç değerlendirmek gerekiyor. Şimdi özellikle Osimhen ve Jakobs'u gördük. Umarım Fenerbahçe maçıyla da bu üçünü birden aynı anda göreceğiz. Gaziantep maçına gelirsek Galatasaray'ın şöyle bir dezavantajı var. Tabii ki bu üç oyuncudan faydalanamayacak ve Galatasaray'ın bir anda kadrosu özellikle işte forvette Batshuayi sadece olabilecek. İşte kanatlarda bence Yunus artık, yani Yunus'un o noktaya çıkabilme potansiyelini çok göremiyorum. Rizespor müsabakasında da hani herkes çok iyi işler yaparken Yunus yine bir alt kademede kaldı. Yani bir performansı bir tık düşük kaldı takımın genelinden. Bu da mesela can sıkıcı bir durum. Ama bakıldığı zaman Galatasaray'da yine işte Kaan oynayacak. Sol bekte büyük ihtimal Berkan hamlesi olabilir. İşte Barış Alper'i çok hücum hattından çekeceğini düşünmüyorum. Berkan hamlesi olabilir sol bekte. Yine Davinson, Abdülkerim ikilisini çok bozacağını düşünmüyorum ki Davinson Galatasaray'ın geçen sezondan beri söylüyoruz, Galatasaray'ın savunmasında en kritik noktadaki oyuncu. Çünkü Galatasaray'ın oyunu hatta dünyada artık, yani dünya genelinde oyun artık öne yığılmışken burada en öne itebilecek savunma oyuncusu Davinson. Özellikle topla çıkması, bazen öyle bir pas atıyor ki bizim orta sahaların bile atamayacağı, Süper Lig'de birçok orta sahanın atamayacağı pasları öne doğru çıkarıyor. Burada tabii ki orta saha üçlüsü de çok önemli Galatasaray'da. Büyük ihtimal Genel bir orta saha, yani Rizespor maçında çıktı orta saha üçlüsüyle çıkacaktır. Yine Yunus'a şans verir mi? Çünkü elinde farklı bir alternatif olmadığı için yine Yunus Barış, Batshuayi tarzında çıkacağını düşünüyorum. Orada tabii ki bir tek işte sol tarafta sol bekte Berkan olacaktır. Onun dışında Galatasaray yine Rizespor formasyonunu çok bozmayacaktır. Yani tabii ki burada Galatasaray'ı ben yani şöyle Galatasaray'ı zor bir müsabaka beklediğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ı bilen, Galatasaray'ı gurmeleri her zaman şunu bilir. Bir iç saha müsabakası, hafta içi oynanan bir müsabaka ve genel bir eksik, fazlaca eksiğin olması Galatasaray'ı zorlayacaktır. Ya ben zorlansa da Galatasaray'ın galip gelme oranını çok yüksek görüyorum. Ama tabii ki Galatasaray'ın hata yapmaması gerekir. Bir şekilde skoru bir an önce alıp Fenerbahçe müsabakasında düşünmesini istiyorum ama yine Galatasaray gurmeleri şunu bilir. Ne zaman bir an önce skoru alalım ve önündeki önemli müsabakayı düşünelim derse Galatasaray taraftarı çok net şekilde bunu göremiyor Galatasaray taraftarı ve zorlanacağını ama bir şekilde o puanı alacağını düşünüyorum. Batshuayi için de önemli bir kendini gösterme adına önemli bir müsabaka olacaktır. Yani umarım Galatasaray Fenerbahçe müsabakası öncesinde yara almadan, herhangi bir puan kaybı yaşamadan Fenerbahçe derbisine gider ki çünkü Fenerbahçe müsabakasını ayrı bir videoda değerlendireceğiz zaten. Çok çok zor bir müsabaka olacak. Çünkü bence sezonun bu haftasında, yani 6. haftasında çok net şekilde bir kırılma müsabakası bekliyor Galatasaray'ı. Yani burada hangi takım buradan 3 puanı kaybederse ciddi anlamda bence sorun yaşayacaktır. Ve hani sorun yaşayacak derken o kırılmayı çok erken yaşayacaktır. Hele bir de Galatasaray gidip yani 2 puanla önde gidip bir de Fenerbahçe müsabakasını kazanıp 5 puana çıkarırsa orada ciddi bir kırılma yaşayabilir. Ama burada Galatasaray'ın avantajı şu olacaktır. Bunu çok iyi değerlendirmesi lazım Galatasaray'ın. Burada Gaziantep Futbol Kulübü'nü yenerse Galatasaray en azından 2 puan avantajla gitmiş olacak. Beraberliğin biraz daha yaradığı bir müsabaka olacak ve ardından da mağlup olsa bile en azından 1 puanla mağlup olmuş olacak ve burada uzun vadede Galatasaray'ı yine hani çok böyle ligden kopmamış. Yani Galatasaray 2 puan geride gitmiş olsaydı Saracoğlu'na burada alacağı bir mağlubiyet, Galatasaray'ın zaten sezon öncesinde ciddi sorunlar varken bir de 5 puan Fenerbahçe'nin gerisine düşerse orada ciddi soru işaretleri başlar ve çalkalanma Galatasaray'ın içinde başlar. Yani umarım öncelik Galatasaray'ın tabii ki Gaziantep müsabakası. Ben Gaziantep müsabakasını Galatasaray'ın zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Ve önündeki Fenerbahçe müsabakası öncesinde de taraftarına umut aşılacağını düşünüyorum. Fenerbahçe müsabakası öncesinde de bir değerlendirme yayınımız olacak. Onun öncesinde bu yayını izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe müsabakası öncesinde de görüşmek üzere.